Kenan Evren'in de bu memlekette birine bir hayrı dokunmuş ya. Çok sevindim.
Babam o benim, babam.
Ben de seni gördüğümde bu kimin çocuğu diye düşünmüştüm.
Yani demem o ki Polat Alemdar, ben parayı kolay kazanmadım. Ben malımı on iki Eylül'de bin kontrolden geçirip istediğim yere götürmüş adamım. Şimdi sen bana diyorsun ki ben sana işini yaptırmam.
Ben nerede öyle bir şey demişim ki?
Mallarımı cılk edip Almanya'ya göndermişsin. Helal olsun, bir şey demem. Gözümün önünde yapacağını yapmışsın. Ben de uyumuşum. Kazadır, olur. Ama
Ama
bir daha benim yoluma çıkarsan, malımın üstüne yağmur yağar, yıldırım düşer, gemisi batar, tırının lastiği patlar, senin ne evin kalır, ne tanıdığın kalır, ne de yaşayacak dakikan kalır.
Yaşar ağa, baban senin adını Yaşar koymuş diye hep yaşayacaksın zannediyorsun. Ama Azrail'le hepi topu bir kere bir sağlam yolculuk yapmışsın. Benim ömrüm onunla geçiyor. Büyük iş yapıyorsun. Örgütçülerle, Amerikalılarla, Almanlarla büyük bağlantılar kurmuşsun. Buna eyvallah. Şeytanla pazarlığını iyi yapmışsın. Ama beni tanımamışsın.
Yok. Sordum. Sordum seni belli yerlere.
Ne anlattılar benim için?
Büyük adam olduğunu söylediler. Büyük babanın büyük çocuğu olduğunu söylediler. Ama baban seni evlatlıktan reddetmiş.
Öyle mi anlattılar? Dur bir de ben anlatayım. O devlet baba var ya devlet baba. Onun çocukları o kadar hayırsız çıkmıştı ki. Senin gibilerle iş yapa yapa, babam mirasına sahip çıkacak, şerefine sahip çıkacak, adaletine sahip çıkacak bir evlat bulamıyordu. Geldiler dediler ki, bu yolda sen yoksun, ailen yok, sevdiklerin yok, geleceğin yok, umudun yok. Ama sen bu yola girmezsen, senden başka girecek kimse de yok. Ben de varım dedim.
Kimliğin yok dediler. Olsun dedim. Yüzün yok dediler. Olsun dedim. Varımı, yoğumu, her şeyimi vatana feda ettim. Kötü mü ettim? Etmedim. Ben bu yola girdim, deve dişlerinin hepsini tek tek çektim. Sayayım mı? Tombalacı Mehmet, Lazia, Hüsreva, Testere Necmi, Kılıç, Karahanlı. İskender Büyük vardı, İskender Büyük. Ben gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu. Yaşar Ağa, beni tehdit eden kimse çok yaşamadı. Hadi seni göreyim, bir gram toz mu geçireceksin? Üstüne yağmur yağacak, yıldırım düşecek. Tırının lastiği değil kendi patlayacak. Geminin her yeri su alacak. Yaşar Ağa, çok yaşamak istiyorsan baba mesleğine dön, katırcılık yap. Sana burada ekmek yok.